Dağılmış bedenler, yıkılmış evler ve sağa sola savruk ölüler. Sahne aynen bu. Rahat kanepemde otururken orada kapkara bulutlarla kaplı gökyüzü altında mavi düşler kuran çocukları izledim. Ufacık bedenlerde saklanmış kocaman gözlerde korkunun en saf halini gördüm. Kısılan gölgelerle sızlıyorken hür vicdanlar, birileri hala vazgeçmedi Orta Doğu kasabı olmaktan. Yaşamı çalınmış insanlar, hepsi feryat, figan. Yetmiyor hiçbiri, dinmiyor acı, dönmüyor giden. Ağlarken toprak evren suskun dinledi bir halkın yok edilişini. Ne bir ses, ne bir soluk. Herkesin kafasında aynı soru. Ne zaman bitecek bu vahşet? Ama gel gör ki kıpırdayan ne bir el ne bir parmak. Bedeninde vicdan taşımayanlarla gelen savaş ve ölüm. Evinde oyuncaklarıyla oynayan çocuğu yurdundan etti. O çocuk şimdi ülkemde ve adı mülteci. Ve adı mülteci.